Herkese selam arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün sizlerle yeni bir videoya karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun zamanlar oldu, 4-5 yılı aşkın süredir video atmıyordum. Kanalımız bayağı düşüşe uğramış. Canları sağ olsun. Umarım yeni videolarda beraber tekrardan gelişiriz ve hem siz mutlu olursunuz, sizlere mutlu olacağınız içerikler çıkartırım, hem de ben siz mutlu oluyorsunuz diye mutlu olurum. Bu kanaldaki hedefim her zaman olduğu gibi tekrardan da sizleri mutlu edebilmek, eğlendirebilmek ve dertlerinizi, sıkıntılarınızı, gün içerisindeki yaşadığınız olayları bir nebze de unutturabilmektir. Artık bunların devamı gelecek. Yorumlara hangi oyun videolarını ya da hangi tarz videolar çekmemi istediğinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Hem sizin istediğiniz olmuş olur hem de sizin için bir şeyler yapmış olurum. Güzel videolar atacağım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.